Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 3'ün katları, yani 3, 6, 9, 12 artı 2 ilmek atarak şöyle bir yelek modeli anlatımını yapacağım. Şiş numaram 4 milim. İpinize uygun olarak kullanabilirsiniz. Bir tane arttırma işlemi yaptım. Hemen şu 2 ilmekten bakın bir ilmek çıkardım. Hemen bu iki ilmeğin birini bırakıyorum. Birini şişte tutuyorum. Tekrar ikinci ve üçüncü olan ilmeği de beraber alarak yine burada aynı sayıyı elde ediyorum. Tekrar arttırma işlemi yapıyorum. 1 ve 2'yi alıyorum. Birini bırakıyorum. Hemen ikinci ve üçüncü olan ilmeği birlikte şöyle alarak tamamlıyorum. Tekrar arttırma işlemi yapıyorum. 1 ve 2'yi alıyorum. Birinciyi bırakıyorum. İkinci ve üçüncüyü tekrar şöyle alarak tamamlıyorum. Tekrar bir arttırdım. Tekrar bir arttırıyorum. İki taneden şöyle bir tane bırakıyorum. Burada bir tane eksik yaptığım için arkadaşlar bunu tek olarak alıyorum. Normalde iki almamız gerekiyordu ama tek aldım. Hemen kenar ilmeğini de örerek tamamlıyorum. Yani yine aslında burada 3 tane ilmek elde ettik. Çevirdim. Modelimin arka yüzündeyim. Modelin ön yüzünde ön yüz örüyoruz. Arka yüzüne geldiğimizde arka taraftan örüyoruz. Şimdi bir tane arttırma yaptım. 1, 2. 2 ilmekten hemen bu birinciyi bıraktım. Tekrar 2 ilmeği beraber alarak yine aynı sayıyı elde ettim. Tekrar arttırma işlemi yaptım. 1 ve 2. Tekrar şöyle bakın birinciyi bıraktım. İkinci ve üçüncü olan ilmeği şöyle beraber aldım. Tekrar arttırma işlemi yaptım. 1 ve 2 beraber aldım. Birinciyi bıraktım. Tekrar ikinci ve üçüncü olan ilmeği beraber aldım. Tekrar arttırma işlemi yapıyorum. 1 ve 2'yi beraber alıyorum. Birinciyi şöyle bıraktım. Tekrar 2 ve 3'ü şöyle beraber aldım. Ve hemen kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Ve modelimi şöyle çevirdim.
Tekrar bir tane şöyle doladım. 2 ilmekten bakın bir ilmek çıkardım. Birini bıraktım. Tekrar 1 ve 2'yi beraber aldım ve tamamladım. Tekrar 1 ve 2'yi aldım, bıraktım. İkinci ve üçüncü olan ilmeği de beraber alarak sıramı şöyle tamamladım. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Ben şöyle simli bir ip tercih ettim. Yeleklik, çeyizlik olarak yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Güzel bir model. Kolay ve pratik bir şekilde ilerletebilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.